Merhaba arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişi açılımımız devam ediyor. Notları aldım, sıraya soktuk sorularınızı. Benzer sorular var, değişik sorular var. Hepsini elimden geldiğince gün be gün sormaya çalışacağım. Şimdi bugün şöyle diyoruz. Şu andan itibaren beni neler bekliyor? Sizinle ilgili neler yaşayacaksınız? Aklınızdaki kişiyle neler olabilir veya hayatınızda yeni girecek bir kişi, ilerlemeler ne şekilde olacak? Görelim bakalım. Kim için soruyoruz arkadaşlar? Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlar için soruyorum. Açılıma dahil olmak istiyorsanız biliyorsunuz her gün söylüyorum. Beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Açılımlarımın tümü, bütün arkadaşlarımın açılımların, tarot açılımlarımın tümü zamansız zamana niyetlenerek açılmaktadır. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alın. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili ve sizin kendi hayatınız. Şu andan itibaren beni neler bekliyor? Aklımdaki kişi de ne yapacak bu süreç içinde diyoruz bakalım. <coughs> Evet. Evet arkadaşlar. Enerjiler birkaç gündür yani değişik şekilde geliyor. Şöyle ki aklınızdaki kişi yani duyguları durdurdu, adım atmayı durdurdu. Siz ise aynı keza beni neler bekliyor diyorsunuz ama çok da bir aşka, yeni bir aşka açık olarak görmüyorum sizi. Çünkü diyorsunuz ki yani artık yaralıyım, kalbim yaralı, e, güçlüyüm, güçlüyüm, ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. E, istesem yani dizgine de getiririm, aklımdaki kişiyi de getiririm veya başka bir kişiyi de istesem getiririm. Ama artık istemiyorum. İnancım, <coughs> pardon, İnancım, isteğim kalmadı. E, çatışma yaşamaktan ne olacak? İşte bu ilişki nereye gider? Adımı olur mu? Aklı, yani karşıma alacağım aklımdaki kişinin gibi gibi düşünceler istemiyorum. Artık kendi ayaklarımın üzerinde durarak hayatımı böyle idame ettirmek istiyorum diyorsunuz ve bugüne de gücünüz var. Devam ediyoruz. Soruyoruz sizler için şu andan itibaren sizi neler bekliyor? Aklınızdaki kişi de bu süreçte ne yapacak? Bir şeyler yapacak mı? Veya o da tamamen kendi yoluna mı gidecek diye devam ediyoruz.
Evet. Yani e, diyorsunuz ki bir aile yani kurmak, evlenmek, çoluk çocuk zaten istemiyorum. Bazılarınızın çocukları olabilir. Bazıları da ben istemiyorum yani evlilik bana göre değil, çoluk çocuk mesuliyeti almak bana göre değil diye, diye değil diyor da olabilir. Ee, bir de sırf şöyle düşünüyorsunuz. Ha diyorsunuz yani tabii ki bu istemekle olmuyor. Birine kalbim yani hiç ummadığım anda çarpar, bir etkileşim hissedersem zaten bunun önüne istesem de geçemem. Ama sırf birliktelik olsun diye, sırf bir şeyler yaşansın diye kimseyle de olmam diyorsunuz. Şu an yani öyle beni etkileyen bir kişi de karşımda yok. Ee, dişil veya enil enerjiyseniz kendinize göre alın lütfen. Devam ediyoruz. Evet, yani artık hayatımda gereken dengeleri kurdum. Bana ufak adımlar yetmiyor, yetmez de. Aklımdaki kişiden de olsa, artık geride bıraktığınız aklınızdaki kişi de demeyelim, ex-partner diyelim ona, evet. Ex-partnerin de veya yeni gelecek birinin de ufak adımları size yeterli gelmez, gelmeyecek ve istemiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki evet, bir şey yaşayacaksam dolu dolu yaşamak isterim. Evet, net olmak istiyorsunuz, büyük büyük, büyük büyük e, duygu, büyük büyük bir ilişki. Ben dolu dolu bu saatten sonra e, hissetmeliyim o karşımdakinin benim için her türlü fedakarlık yapacağını, arkamda duracağını, beni çok çok sevdiğini hissetmeliyim diyorsunuz. Öylelikle bir daha ben bir ilişkiye veya ex-partner dönmek istese de ona dönüşüm anca bu şekilde olur diye düşünüyorsunuz. Zamana bırakmışsınız. Ha, aklınızda kalbinizde yok ama diyor, yani demin de söylediğiniz gibi bu tabii ki karar vermekle de olmuyor. Gönül işi. Biri çıkar mı karşıma? Yani kimseyi de incitmek, kendimi de incitmek, üzmek istemiyorum. Evet, e, hisleri çok güçlü, sezileri güçlü bir kişisiniz burada görüyorum. Yani karşınızdaki kişinin size ne amaçla yaklaşacağı ya da duyguları var mı yok mu bunları çok net anlayabilen bir kişisiniz arkadaşlar. Benim için artık emek versinler. Ben hiçbir şey için parmağımı dahi oynatmam. Beni isteyen ex-partnerse de veya birisi beni beğendi, hoşlandı, o emek verecek. O beni kazanmaya çalışacak. Ben kimse için parmağımı kıpırdatmam diyorsunuz. Evet, devam ediyoruz.
Evet, e, çoğu şeyi de kalbinizde bitirmişsiniz. Yani e, gitmek mi zor, kalmak mı zor diye bir sözcük vardır ya. Yani mutsuz olduğum yerde, mutsuz olduğum ilişkide artık beklemenin, kalmanın bir anlamı da yok. Artık bunların da sonuna geldim. Ben e, oldururum diye düşündüm ama ex partnerle o dünyayı, o ilişkiyi olduramadım. Daha da beklemenin anlamı yok diyorsunuz. <clears throat> Ve arkaya da bakmıyorsunuz arkadaşlar. Bakmayacaksınız da. Yani e, bu kararınız açıkçası bence de doğru bir karar. Çünkü e, tabii ki istemiyorum diyorsunuz, burada görüyorum ama belki de karşınıza aniden kalbinizi çarptıracak, e, tekrar size e, güzel duygular yaşatacak biri çıkabilir. O yüzden bu arkaya bakmama fikrinizde çok çok, evet, geçmişe ve arkaya artık bakmak istemiyorum ve geçmişten gelen kişinin bana samimiyetine de inanmıyorum diyorsunuz. Haklısınız, ne diyelim arkadaşlar. Gecikmeli de olsa hayatınızda e, bazı döngüler yaşayacaksınız arkadaşlar. İstediğiniz şeyler, hayal ettiğiniz maddi manevi e, olsun dediğiniz şeyler hayatınıza gelecek. Evet, zorluklar yaşamışsınız, şanssızlıklar yaşamışsınız ama gelecek. E, ben sizlere şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. En geç yedi ay içinde veya yedinci aya kadar hayatınızda yepyeni bir yol alacaksınız. Yeni bir yola, belki de düşünmediğiniz halde yeni bir ilişkiye yol alacaksınız. Ee, dediğim gibi kadersel döngüler sizi bekliyor ve güzel şeyler. Devam ediyoruz. Evet, şu andan itibaren beni neler bekliyor diyoruz sizin adınıza. Ve aklınızdaki kişi bir adım atacak mı, yani sizi kaybetmemek için diye de sorduk tabii. Şu andan itibaren beni neler bekliyor diyoruz. Evet, yani birisiyle evlenmek e, ciddi bir baskı, size artık baskı olarak giriyor. Altına girmek istemiyorum. Ama hayatımda çoğu şeyin çözüme kavuşacağını ve büyüteceğimi, güzel şeyler yaşayacağımı ki üst üste biliyorum diyorsunuz. Ve aynen öyle de olacak. Ben de sizin adınıza aldım, kabul ettim. Ne yapıyoruz? Muhakkak Rumi'den bir kart çekiyoruz. Dediğim gibi yedi ay içinde en geç yedinci aya kadar Hayalini kurduğunuz çoğu şeyi, hatta her şeyi hayatınıza çekeceksiniz diyebilirim. Rumi, şu andan itibaren canları, niyet alan, beğenen, takip eden canlarımı neler bekliyor? İstedikleri olacak mı? Dinarların dörtlüsü, gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim diyor. Güvenli alanınızı oluşturacaksınız. Çok mutlu olacaksınız canlar.